Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu hafta hiçbir şey olmasa bile bir şeyler oluyor ama olaylar benim kontrolümde değil dediğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Bu sizi çok mutlu etmeyebilir çünkü siz kontrol etmeyi çok seversiniz ama bazen akışta kalmak da size kazanç sağlayabilir. Bunu da kaçırmamanız lazım. Aşkla ilgili konularda özellikle dikkat etmeniz gereken bir haftadan geçiyorsunuz. Böyle ilişkinizde hoşlandığınız insanlara böyle yapacağınız patavatsızlıklar bazı kopuşlara sebebiyet verebilir. Ama arkadaş çevrenizle ilgili konularda da beklenmedik fırsatlar ayağınıza gelebilir. Bu hafta trafikle ilgili konularda kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Her zaman gittiğiniz yolda işte ne bileyim bir tıkanıklık söz konusu olabilir. Biraz trafikte vakit geçireceksiniz ve bundan çok hoşlanmayacaksınız gibi göstergelerimiz mevcut. Kardeşlerle iletişime biraz dikkat etmekte fayda var. Burada kendimi ifade edemiyorum, işte hep beni baskılıyorsun, ben bir şey söylemeye çalışırken sen başka bir şey söylüyorsun. Enerjileri de aktif gibi gözüküyor. Kariyerle ilgili alanlarda önemli kadersel etkileşimlerle karşılaşabilirsiniz. Bu hafta vereceğiniz kararlar uzun vadeli sizler için etkili olabilir. Ama e, burada birazcık daha cesaret göstermeniz gereken bir haftadan geçtiğinizde hatırlatayım. Belki kariyerle ilgili konularda ne kadar başarılı olduğunuzun farkında değilsiniz. Bir yöneticiniz, bir üstünüz sizin üzerinizden daha güzel planlar, programlar yapıyordur. Bu hafta bunlarla da karşılaşabilirsiniz.